Lan ne zamanı? Zamanı mamanı yok. Bak rezil oldum herkese. O video silinecek, tamam mı? Hemen. Hemen sileceksin o videoyu. Çabuk.
Mahvolduk Haydar. Mahvolduk.
Sen yaptın. Sen. O video bir tek sende vardı. Sen yaydın. Bunların hesabını vereceksin. Hepsinin hesabını vereceksin.
Hey everyone! We hope you're loving Arafta. Can't wait to watch more episodes? Become a member today to get early access to more episodes before anyone else. In your preferred subtitles. Just click the join button below any video to learn more and watch more episodes. So what are you waiting for?
Biliyordum. Biliyordum. Benim kızım intihar etmezdi. Hayatı severdi o. Yaşayacaktı. O şerefsiz benim kızımı aldı benden, öldürdü. Yanına kalmayacak. Kalmayacak. Hesabını soracağım. Soracağım sana.
Sor tabii. Sor da görsünler bakalım.
Murat nerede?
Bilmiyorum.
Murat nerede?
Bilmiyorum dedim.
Mutlu musun? Hepsi senin yüzünden. O tekneye binip gidemedin. Sen gitseydin Nezir de gidecekti, video falan kalmayacaktı ortada. Ama senin hayatın hepimizden değerli değil mi? Senin kuralların, senin doğruların, ille de o inadın. Bencilsin. Hiç mi sevmedin sen bizi? Ha? Hiç mi acımadın bize? Hainsin.
Yeter! Nerede o katil oğlunuz? Söyleyin, nereye sakladınız?
Söylesenize. Nerede abim?
Yaptıklarınıza, şu halinize inanamıyorum. Keşke sizin bu kadar düştüğünüzü görmeseydim. Keşke.
Kim sızdırmış olabilir videoyu? Kim? Bütün planımı bozdu.
Benim aklıma Nezir'den başka bir isim gelmiyor kardeş.
Yok. Zannetmiyorum. Yapacak olsa şu ana kadar on defa yapmıştı.
Kardeş bak, kediyi bile köşeye sıkıştırdığın zaman tırmalar. O da son kozunu oynuyor işte.
Neler olmuş yine? Ortalık karışmış.
Müzeyyen anne nerede?
Bilmem, işim var dedi, çıktı gitti.
Ne işi?
Efendim Nazım. Tamam. Siz yine gözünüzü kulağınızı dört açın. Haber verirsin bana. Murat'ı bulamamışlar. Ama bakmaya devam ediyor çocuklar. Murat kaçacağı yere gitmemiş.
Bu bizim oyunumuz. Benim oyunum. Benim oyunumda sürprizlere başka oyunculara yer yok. Bu sefer açık verdik. Ama bir daha kontrolü asla kaybetmeyeceğim.
Ulan onca sene çalış dedin. Herkesle her şeyle başa çık. Allah'ın belası gel seni bileceksin. Doymadı. Doymadı. Başımıza onca iş açtı, doymadı hala. Doğduğu güne lanet olsun emi. Ah Haydar ah. Ah! Kendin ettin kendin buldun.
Ne demek o şimdi? Oğlumuz söz konusu. Ettiğin lafa bak.
Benim oğlum falan değil o.
Oğlum kaçıp kurtaracak inşallah kendini.
Ulan o kaçıp kurtaracak. Biz nereye kaçacağız ha? Gırtlağımıza kadar çamura battık. Nereye kaçacağız? Söyle Nezir.
Murat gelmedi hala. Telefonları da açmıyor. Yok piyasada.
Nasıl yok ya? Nereye kayboldu bu oğlan? Ulan kendi elimizle düzenek kuralım. Adam kaçmayı bile beceremiyor.
Haydar, oğlumu bul. Murat'ı bul Haydar.
El birliğiyle öldüreceksiniz beni. El birliğiyle öldüreceksiniz. Düşmanlarımın yapamadığını yapacaksınız bana. Helal olsun size. Helal olsun.
Doğru mu bu?
Ne oluyor Mercan?
İyi misin kızım?
Abimi yurt dışına kaçırmaya çalıştığınız doğru mu?
Sen buna mı şaşırdın?
Mercan.
Bir dakika Haydar, bir saniye. Söylesin bakalım ne yapacakmışız? Oğlumun hapse gidişini mi izleyecektim? Kelepçeyi de ben taksaydım istersen.
İnanmıyorum size. Sizin abimi falan düşündüğünüz yok. Sadece kendinizi düşünüyorsunuz. Eğer onu düşünseydiniz suçuyla yüzleşmesine yardım ederdiniz. Kaçmasına değil.
Anne olunca inanırsın.
Anne olunca da inanmayacağım. Çünkü benim yetiştirdiğim çocuklar katil olmayacak.
Oh, o yaptı. Eğer o videoyu yaymasaydı başımıza bunlar gelmeyecekti.
Sen yaptın. Bıkmadın bizimle uğraşmaktan.
Kesin zırlamayı. Rahat bırakın ateşimi. Videoyu ben saldım.
Ateşin yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.